Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Yeni pasaport ve kimlikleriniz.
Çok teşekkür ederim Jale.
Önemli değil.
En kısa zamanda hazırlıklara başlamak gerek. Ev sahibiyle konuştum. Hatta bugün o manyak gelip evimi basmaya kalktı.
Sen ne yaptın peki?
Bu sefer polise haber verdim. Gelip alıp götürdüler psikopat herif. Ve şimdiye kadar çoktan çıkmıştır. Evi boşaltıyorum. Bu vize bilet işlemlerini de bir an önce halledip buradan gitmemiz gerek.
Barış, kendinize çok dikkat edin. O herif ne yapıp ne edip sizi bulmanın bir yolunu bulacaktır.
Ne yaparsa yapsın, Mine'yi bu sefer o adamın elinden kurtaracağım.